Bugün ev yaptık, tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başladık ve yeni serimizin ilk evini de yaptık. Bu serinin adı mo- modern evler olacak. Bayağı yani diğer serimizdeki gibi bayağı ev yapacağız. Herhangi bir değişiklik olmazsa veya herhangi bir karar alınmazsa. Şu an öncelikle bu evimizin önü otopark. Bu otopark. Evi tanıtacağız bugün size yani birazdan. Bu otopark arkadaşlar iki kişilik falan. Bu arada yanında Berke var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz öncelikle eve kapı yapmadık. Neden derseniz mobil, biz mobilden oynadığımız için bilgisayarda bir sorun olduğu için bilgisayar çekemiyoruz.
Bekle ben kapıyı göstereyim.
Mobilden oynuyoruz. Mobilde kapılar aynen böyle olduğu için kötü oluyor. Ama yani bilgisayarda bilgisayarda daha da iyileri var yani, atıyorum mesela demir kapı falan. Burada olmadığı için biz de kapı yapmadık. Çekil belki, ne yapalım ne yapalım derken belki çekil. Ne yapalım ne yapalım derken böyle bir çözüm aldık. Ve güzel bir şey oldu. Zaten daha önce de başka bir yerden görmüştük.
Evet arkadaşlar, artık evin yapılışını değil tanıtacağız. Bayağı büyük bir ev yaptık, yaptık. Ve bunun için bir gün süremizi aldı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi başlayalım tanıtmaya fazla konuşmadan. Gördüğünüz gibi işte böyle bir oturacak yer var. Burada ayakkabı koyacak yer var. Yani ayakkabını giyerken oturuyorsun. Aynı yerde sağ tarafta da var. Biraz desen var. Burası böyle ışıklandırma yaptık.
As. Burası askılık arkadaşlar.
Aha, askılık yere de kullanılıyor.
Ceketinizi falan asabiliyorsunuz.
Burada da oturup oturabiliyorsun.
Hayır, burası puf arkadaşlar.
İşte puf oturma yeri. Aynı şey. Bakın arkadaşlar burada böyle bir ışıklandırma yaptık. Burada ise böyle lamba gibi yaptık. Aynen orada avizeye benziyor. Benzettik biraz. Ama içeride böyle yapmadık.
Ama
Böylesi daha güzel oldu. Öncelikle hemen girdiğimizde sağ tarafta bir ve sağ tarafta ve sol tarafta bir raflar var arkadaşlar. Hemen yani girdiğimizde, girdiğimizde sağ tarafında bir koltuk ve şöyle bir desen var. Hem aydınlatma hem çiçek. Hemen sol tarafında girdiğimizde sol tarafında da böyle bir raf ve bir tane de şey var yani aynı desenden. Gördüğünüz gibi burada böyle arkadaşlar çiçekler de var, böyle ışıklı saksı gibi. Burada da böyle camın içine konmuş bir şey var, yani çiçek var. Burası arkadaşlar ne diye sorarsanız arkadaşlar ev boş kalıyordu. Buraya böyle bir şey aldık. Hem ışıklandırma hem çiçek. Yani değişik değişik bloklar kullandık. Değişik değişik tasarımlar yaptık.
evet arkadaşlar, bu evde yani dört beş tane gizli bölümler var. Yani gizli demeyelim de.
Yani öyle yerler var arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar burası bir halıydı. Yani şu gördüğünüz ışıklandırma yerleri de griydi. Ama dedik ya burası ışıklandırma olsun dedik. Belki şurayı düzelt, ışıklandırma olsun dedik.
Nereye?
Ve böyle bir şey yaptık. Çoğu yerde halı yok zaten.
Öncelikle arkadaşlar şurası televizyon. Gördüğünüz gibi burada bir masa var ve halı. Masanın üstünde siyah bir şey var, neyse. Koltukları değişik değişik yaptık arkadaşlar.
Daha da iyi oldu.
Burada bir oturacak yerimiz. Önce şu balkona çıkalım. Arkadaşlar bu balkon öyle iki kişi oturup çay içip yemek yeme şeyi. Burası da işte oturup sigara, çay, may herhangi şeyi içmek için.
Mangal yakma yeri orası ya.
Mangal yakma. Ha şu köşeye de şu köşede mangal yakma yeri arkadaşlar ailece. Şimdi o kadar yer var ki birinden başlıyoruz. Bu arada belki de donmuş, onu bekliyoruz.
Şimdi geliyoruz.
Geldi.
Geldim de dünya yerine gelmiyor.
Buradan başlıyoruz arkadaşlar. Şu kapaklardan geçmiyor. Evet arkadaşlar, burası çocuk odası. Desenli mesenli. Şurası kırılmış. Şurada şimdi şundan ekleyelim. Desenli mesenli. Burada böyle oyuncaklarını koyuyor falan.
Şurası oyuncak dolabı.
İşte oyuncak dolapları. Burası oturacak yer. Buraya öyle çocuklara özgü bir yer yaptık.
Saçma olabilir ama biz yine de yaptık.
Öncelikle arkadaşlar burada ne olduğunu unuttum çünkü o kadar yer var. Ha arkadaşlar burası ha, sauna.
Sauna.
Gördüğünüz gibi no bir, no iki yani no'lar var. Burada da su var arkadaşlar, oturup havuz diye düşünmeyin. Havuz yapmadık ya, yapmayı denedik ama olmadı. Burası sauna, hamam gibi. Hamamın küçüğü diyebilirim.
Ki saunada da havuz var.
Var ama işte evde havuz yok.
Aynen.
Öncelikle arkadaşlar bir de şu köşede bir yer var. Bu arada belki çıkıp geliyor. Bunun kastı, özür dilerim arkadaşlar. Burası öyle tarıma şey yaptık. Çiçek, falan.
Tarla gibi.
Tarla falan yaptık. Buğday falan yapmadık ama işte
Evin altında yani saçma olabilir ama arkadaşlar yine de biz yaptık.
evin altına her şeyi yaptık. Bir de bu köşede var. Daha bitmedi. Bu köşe tahmin edebilmişsinizdir belki, inemedik ama inmesi zor oluyor. Bu köşe kitap okuma yeri gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya alta yaptık çünkü yani bir kişi gelip sakince okusun diye. Sakin bir ortama yapmak istedik.
Aynen yani. Merdiveni kırdık. Şuradan şöyle çıkar. Daha arkadaşlar köşeler bitmedi. Daha çok yer var. Öncelikle şu mini barımızı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar buraya bir mini bar yaptık. Hani otellerde falan olur ya arkadaşlar, böyle küçücük bir dolap. Bir dolapta böyle su mu öyle şey yaptık. Bizim mutfak ikinci katta olduğu için buraya da bir mini bar yapmayı şey duyduk. Evet arkadaşlar adı yani adı üstünde ama cidden çok abarttık ve çok küçük yaptık. Şimdi inebilirsek.
Kırık.
İndik.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar otur, oturuyorsun oturuyorsun. Burada da raf, dolap falan var. Öyle bir şey yaptık.
Ben burayı ilk defa görüyorum.
Burası ışıklandırma. Burayı Berke'den habersiz yaptım. Ona da şimdi sürpriz oldu. Şimdi son bir köşemiz. Asiktir oğlum, bu nereden geldi? Bir tane hayvan var.
Yani dışarıdan girmiş.
Öldürelim hemen.
Neyse gitti abi.
Öldürdük. Evet arkadaşlar. Hayvan da herhalde geldi. Bir tane de aşağıda inek vardı. Yani çiftlik vardı.
Çiftlik.
Ve sadece inek yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları biraz besleyelim.
Evet arkadaşlar, bilmeyenler vardır. İneklere saman verince inekler size doğru geliyor.
Şimdi arkadaşlar hepsi üstümüze gelecek. Gördüğünüz gibi. Biraz besleyelim. Yaptığımızda aslında bunları buraya koyduğumuzda iki üç tane arasında küçük vardı ama ben şimdi fazla küçük göremiyorum.
Hepsi büyümüş ya. Öyle mi?
Aynen. Bayağı büyüyorlar. Yeter lan bu kadar. Sonra akşam karnım ağrıyor diyecektim.
Şu arkayı göstermek.
Ha evet arkadaşlar, duvarlara saman ve kabuğu yaptık.
Şurada
Yukarı bir ışıklar yaptık iki tane. Çit yaptık. Şimdi köşelerimiz bitti. Arkadaşlar bu halıyı da hem ışıklandırma hem de halı falan desenli bir halı yaptık. Buraya böyle kırmızı şey serdik ve kenara cam koyduk arkadaşlar. Tekrar oturma odamız. Yani oturuyorsun. Burada ayrı yerler var. Ortayı biraz boş bıraktık arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkacağız. Her yeri yukarı katı önemsemedik. Yani önemsemedik derken fazla şey yapmadık.
sıkıldık artık.
Buraya bir mutfak yaptık. Gördüğünüz gibi mutfakta şöyle ailecek bir yemek yiyebiliyorsunuz. Eve masa yapmadık, mutfağı yaptık. Aslında şöyle bir yere siz de masa yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burası da kitaplık böyle. Şimdi arkadaşlar altı boş bırakmışsın, üstüne boyamış, yani ışıklandırma falan yapmışsın diyenler olur. Çünkü arkadaşlar ben buraya bir sürü kitaplık koydum ve çok kötü oldu. O yüzden ve üstü başka şeyler koyduğunuzda daha da güzel olabiliyor. Şurada bir çocuk odası. Gördüğünüz gibi iki kişilik bir yatak. Yani dolap molap herhangi bir şey var.
Burayı da süslemedik.
Süslemedik. Yatakları öyle koymadık. Kendimiz yaptık. Şimdi tuvalete gidiyoruz arkadaşlar. Burası tuvalet değil mi? Dur şuraya bir tane ışıklandırma koyalım. Burası neydi? Ha, burası tuvalet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klozetimiz. Aç kapağı.
Şurada şu sifon.
Bu da sifonumuz. Bu burası arkadaşlar yani lavabo.
Bak.
Su da buraya akıyor, tam alçak olan yere. Öyle öyle bir amaç yaptık.
Mobilde yani şey olmadığı için arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir yere kapı yapmadık.
Burası hem lavabo hem banyo. Gördüğünüz gibi bakın klozet. Bakın banyo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası banyo. Gördüğünüz gibi yıkanabiliyorsunuz istediğiniz gibi.
Evet arkadaşlar, mobilde
Şöyle yukarıdan da su akıyor. O amaçla yaptık onları.
yok. Mobilde böyle elektrik devresi yapıp düğmelerden su akıtabiliyor, akıtamıyoruz arkadaşlar. Ama bir öyle. Burası niye kapatmıyoruz?
Buranın üstünü kapatmayı unuttuk. Burası arkadaşlar, burası ne? Ha, jacuzzi. O kadar yer var ki.
Unutuyoruz artık.
Burası jacuzzi diye yaptık arkadaşlar. Burası da raf. Kıyafet falan atıyorum, herhangi bir şey. Son birkaç yerimiz kaldı. Yatak odası.
Sadece yatak odası kaldı işte.
Bir de balkonumuz var, terasımız. Bir tek yatak odasına kapı yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası yatak. Burada bir kitaplık yeri var. Yukarılarda iki tane çiçek var arkadaşlar. Kenarda bir tablo ve şurada ufak bir kitaplık var. Ve burada kıyafet, çorap, morap deposu var.
Geri gel. Evet arkadaşlar, şurası da puf, yani orayı da şununla birleşik sanmayın. Ben o amaçla yaptım orayı.
Aynen.
Yani oturmak için.
Burası giyinme odası arkadaşlar. Burası dolap niyetine yaptık. Buralar böyle raflar. Burası da oturma falan.
Sandık yani çekmece.
Burası da sandık, içinde çekmece falan. Son bir yerimiz kaldı arkadaşlar. Bu arada videoda on dakikayı bulmuş. Yani video evi tanıtı, tanıtmak on dakikayı buluyorsa gerisini siz düşünün artık yani yapılışını. Arkadaşlar burada fazla bir şey yok. Burada böyle oturup çay içme var. Burada arkadaşlar yemek yemek için.
Boş kalmış ya.
Burası arkadaşlar oturup böyle manzara seyretmek için hayvanları falan. Burası da koltuk, öyle yaptık. Burayı boş bıraktık.
Arkadaşlar fazla döşemedik çünkü artık biz de sıkıldık. Yani bir iki gündür bununla uğraşıyoruz.
Şimdi aşağı kata inelim. En az iki günümüzü aldı. Ve iki günde de toplam biz en az bir buçuk saat Minecraft oynuyoruz. Ve Berke ile ben ikimiz aynı anda yaptık. Ve iki günde toplam altı saati sürdü bu oyunun yapılışı düz mantık gidersek. Böyle arkadaşlar işte evimiz. Bu modern modern evlerin yani diğer videoları gelecek seri seri. Bizim diğer bir yani böyle dünya, mahalle, şehir yapma, şehir yapma videomuz vardı. Şehir kuruyoruz. Onda da bayağı sıkıldık arkadaşlar ve biz onda demiştik yani ilgi gelirse, görüntülenme falan gelirse devamı gelecek diye ve devamı da sekize kadar sekize kadar geldi. Bu yüzden arkadaşlar bu da sekize kadar, ona kadar falan gidecek. Ondan sonra Survivor'a devam ederiz büyük ihtimalle. Ya da Clash of Clans'a devam ederiz.
Evet arkadaşlar, bu videonun yani bu seri de bir gelecek. Çünkü yani böyle evleri iki günde bir yapıyoruz. Evin üstüne bakın, uçak gibi olmuş lan.
Aynen ama evi küçük ya. Neyse arkadaşlar, diğer videomuzda görüşmek üzere.